Neyse, çok konuşmadan gitmem lazım. Acelem var otelde. Hayır, niye bu canavar? Neyse. Merhaba, benim burada bir otelim ayarlatmıştım telefondan. Biliyor musunuz siz acaba?
Efendim, telefon diye bir şey yok ama bekleyin. Bizde telefon yerine şu var.
Aa, ola ya.
Ben varım. Beklemek isterseniz.
Bu beni. Olamaz. Ah. Beni tutmayacaksın değil mi?
Tabii ki de tutacağım.
Sen bana bir yerden tanıdık geldin ama.
Nereden?
Neyse sen beni ne yapacaksın ki? Aa! Aa! Ah! Ya sesin de tanıdık geldi. Aa, gitti gene. Bir dakika, ses geliyor. Ya bu otel bana bir yerden tanıdık geliyor ama neyse, dolaba gir. İnşallah kalp krizi geçirmem ya. Burası çok terliyorum ben burada. Krizim var. Aha! Bir şey geçiyor. Bu ne? Ses çok değişik. Amburaş değil. Bir dakika, ben başka oteldeyim. Ama neyse. Herhalde bayağı bir ileri gitti. Ah! Ah! Koş! Koş! Buraya bana tanıdık geliyor. Lan! Ah! Lan içinden geçiyor bu. Evet. Ah! Tamam. Ha, tutarsam ama bu çok değişik bir canavar. Ah! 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 Ah. Bir dakika. Geri gitmem lazım değil mi? Evet, tamam. Yani arkadaki ses de çok değişik. Ah, hayır. Aa, neyse artık sanırım gidebilirim. Karşıda o da görüyorum. Ah, lan lan bu ne? Lan hayır hayır, bu da bana tanıdık geliyor. Ama bunun sesi böyle değil. Neyse tamam. Zı zı zı. İnşallah gene başka bir canavar gelmez. Ah. Aa, aa, yok oldu. Artık gidebilirim. Ah, aha açılıyor. Lan.
Bana bir yerden tanıdık gibisin.
Olamaz, kaç. Çabuk. Ah. Koş koş koş. Çok yavaş koşuyor zaten bu. Dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir. Ah, ah, kalbim yine çok sıkıştı.
Tanıyorum.
Aha. Ses geliyor. Kim bu gene? Hayır. Hayır, orada. Orada. Değil. Hayır ya. Bu beni hiç tanıyor mudur? Ah. Ah, gitti gitti gitti. Çık çık çık. Koş koş koş. Lan hayır. Her yerde canavar var. Bu öyle bir şey değil. Koş. Arkamdan geliyor. Hayır.